Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resuluna Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Sevgili arkadaşlar, bu dualarımız hem ayet-i kerimelerde geçen hem Cenab-ı Peygamber Efendimizin mübarek hadislerine yer alan özel dualardır. Bunları son tahiyyata oturduğumuz zaman namazda salli barikten sonra da e, okuyoruz. Bu da güzel bir sünnettir. Çok kıymetli, çok değerli manalar taşıyan e, dualardırlar. Rabbena, ey Rabbimiz, Rabbena firli, ey Rabbimiz bizi bağışla. Sonra veli valideyye ve valid, veli valideyye ana babamızı da bağışla. Sonra velil müminine, bütün müminleri bağışla. Yevme yekumun hesap, hesap gününde, yani ruzi mahşerde, ceza günü, kıyamet günü diye bildiğimiz o gün, o hesap gününde beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla diye çok e, özel ve güzel bir duadır. Rabbena, Rabbena, Rabbena firli, ey Rabbimiz, benim ey Rabbim beni bağışla. Rabbena firli, mağfiret et, bağışla. Vel valideyye, ana babamı da bağışla. Velil müminine, bütün müminleri de bağışla. Yevme yekumul hesap, hesap günü. Burada dikkat buyurursanız kendimizden sonra hemen ana babamızın için dua etmemizi Allah ve Resulü bize öğretmiş oluyor. Çünkü e, ana babamızın yaşlı ve hasta e, halinde her halükarda dua edilir ana babaya, ama özellikle yaşlı ve hasta olduğu zaman da nasıl davranacağını, yani ana babaya nasıl davranacağımızı Cenab-ı Hak bize öğretmiş oluyor. Kur'an-ı Kerim'de ayette buyuruyor ki ana babanıza öf bile demeyin diyor. Yani o kadar ince bir nokta, öf bile deme diyor. Ve e, nasıl davranacağımızı da bize öğretiyor. Allah'ım, ben küçükken nasıl anne babam bana merhamet etti, benim büyüttüler, bana nasıl merhametle yaklaştılarsa sen de onlara merhamet kanatını ger. Onlara rahmet eyle, merhamet eyle ve e, hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler ihsan eyle diye Allah'a ana babamız için dua etmemizi öğretiyor bize ayet ve hadisler. Yine Peygamberimizin bir bedduası da var bu konuda, ihtar ediyor bizi. Buyuruyor ki Resulullah Efendimiz, her kim anne babasının ya da herhangi bir tanesinin has, e, yaşlılığına, hasta haline, yaşlılığına yetişir de onlara güzelce hizmet edip o hizmetten dolayı ana babasına bakıp onların duasını alıp da cenneti kazanamazsa, gereğini yapmazsa burnu üstü sürünsün, burnu üstü sürünsün diye e, Cenab-ı Peygamber Efendimizin ihtarı var. Yine baktığımız zaman e, öldüğü zaman da, yani ölmüş ana babalarımız için de yine <clears throat> burada bir dua vardır. Nitekim Cenab-ı Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kabirdeki ölü, hani boğulmakta olan bir birisini düşünün. Boğulurken nasıl imdat, imdat diye bağırıyor, kurtarıcısını e, sesleniyor avaz avaz. İşte ölünün durumu budur kabirde. Dolayısıyla her kim ki rahmetle ölülerini yad eder, <clears throat> efendime söyleyeyim, e, onlar için hayır hasanat dağıtır, hayır yapar, e, dua eder, e, ayet okur, e, efendim Yasin-i Şerif hatimler gönderir, dualar gönderir, rahmet gönderirse Cenab-ı Hak bunları bir dağ gibi büyütür, bu yapılan hayır hasanatı, ve kabre öyle sokar buyuruyor ve bu dualar o ölü için dünyaların e, tamamından daha kıymetlidir. Öyle bir durum vardır. İşte biz de her durumda ana babamıza e, dua etmemizi Allah ve Resulü bize öğretmiş oluyor. Allah'a emanet olun.